Selamlar arkadaşlar. Nar bahçemizi sulamaya geldik. Bugün sulama sırası bizdeymiş. O yüzden şöyle şu temizlediğimiz arkı göstereyim size. Bakın suyu açtım. Buralar su doldu. Şimdi buradan da bir miktar bizim tarlamıza gelmiş. Gördüğünüz gibi buradan su ilerlemeye başlamış bizim tarlamızın içine. Şimdi ben şurada tahtalar var. O tahtaları kaldıracağım. Suyun daha çok akmasını sağlayacağım. Muhtemelen 4-5 saatte tarlamız sulanacak. Daha sonra kapatacağız. Bakın buradan aralara girmeye başlamış su. Küçüklüğümde böyle ben de bir süre köyde yaşamıştım. Küçüklüğümdeki bazı işte amcalarımın, babalarımın, babamın o dönemki işte tarlalarımızı suladığı günler hayal meyal hatırımda. <laughs> Onları hatırladım. Çok keyifli, çok eğlenceli. Çok da rahatlatıcı. Onu da açıkça söyleyeyim. Şimdi ben şuradaki tahtalarımızı kaldıracağım. Buraya daha çok su girmesini sağlayacağım. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, oradaki tahtaları kaldırdım. Şöyle göstereyim. Bakın, su daha şiddetli akmaya başladı. Şimdi ilerleyelim bakalım nereye kadar girmiş su. Evet, hemen hemen suların hepsine giriyor şu anda yavaş yavaş. Tabii su seviyesi burada yükseldikçe girmeye devam edecek başa doğru. Evet, su buraya kadar ilerlemiş ve hala hızla ilerliyor. Evet, suyun ucu burada. Buralarda henüz bir şey yok. Tabii önce burası dolacak. Burası şiştikten sonra burası havuza dönüşecek. Buradan da aralara girecek su. Bu arada narlarımızın son durumuna bakalım. Harika çiçeklenmiş. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben küreğimi omzuma atayım ve ilerleyelim bakalım.
Şu ağaçlarda yosunlar var. Bunlar canlı mı ölmüş mü? Bakalım. Yani ölüyor, evet. Ufalanmaya başlamış. Ölüyor bunlar. Kuş sesleri de mükemmel. Bu ağacımız kurumuş. Bu dibinden çıkan yeni filizlerden bir iki tanesini bırakıp diğerini komple keseceğim. Keza öbürü de öyle. Öbüründe ama büyük dallar var. Yeni sürgün. Buradan da Cevat abinin tarlasına giriyor su. Burayı devam ettirdiğimizde de Sebahattin hocamın tarlasına, Sebahattin hocam da çalışıyor. Hocam kolay gelsin.
Eyvallah.
Video çekiyorum, sakıncası var mı?
Benim için fark etmez Ali.
Yayınlanacak.
İstediğin yerde yayınlayabilirsin.
Kolay gelsin.
Türkiye Cumhuriyeti sınırları içindeyse hiç sorun yok.
Tamam hocam. Hocam ne yapıyorsun şimdi? Burası bu odunları öğüttüğümüz yer değil mi?
Hı.
Dolayısıyla senin burayı açman lazım. Bıraksan olmaz mı?
Olmaz. Benim yolunu açmam lazım. Bunlar çok kısa bir süre sonra gübre olur da.
Çürüyecek değil mi hocam? Bizim baş taraftan da girmeye başlamış. Oradan.
Zaten oradan buraya git.
Ben de önde tahtalar vardı. Onları kaldırdım. İçeriye girmeye başladı.
Oradan buraya git. Nereye gittiniz siz? Aşağıda kanalı mı?
Evet, kanalları açtık geldik.
Orası açık kapalı.
Neresi?
Orası. Ha, en yukarı gittiniz değil mi?
Evet.
Gösterdim mi orada nereden gelecek
Evet. Baktık oraya da. Şimdi dolaşalım biraz. Arkadaşlar şu araları önce biçip sonra çapalamam lazım. Ama önce biçmem lazım.
Doğru. Kapattın mı?
Narlarımızın maşallahı var. Çok güzel oldular. Dediğim gibi ama bu araları çapalayıp bu otları kaldıracağız. Çünkü ağaçların alması gereken bütün vitamini bu otlar alıyor. Bunları da önce otlarını bir çapalasam yoksa direkt çapayı mı soksam buraya bilmiyorum. El çapası var. El çapasıyla mı girsem diye düşünüyorum. Neyse bakacağız artık, şu sulama işleri bir bitsin. Toprakta biraz yumuşamış olur. Dolayısıyla daha kolay yaparız ne yapacaksak. Şimdi ben yukarıdaki suya bir bakayım. Sonra tekrar çekim yapacağım. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 8-10 sıramız komple dolmuş durumda. Şimdi su yavaş yavaş diğer taraflara doğru ilerliyor. Bakın buraya kadar gelmiş. Bu sırada dolmuş. Burası da dolu. Burası henüz dolmamış. Buraya şu aradan şimdi aralardan dolan yerlerden buralara kanal açacağım. Buralara da dolsun. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu arkların arasına da, daha doğrusu sıraların arasına da böyle kanallar açtım. Çünkü baş tarafa su gitmeden önce diğer sıralara doluyor. Ben de daha çabuk dolsun diye sıra aralarına da arklar açtım. Dolayısıyla buralara daha çabuk doluyor. Bakın buraya da dolmuş durumda. Buraya da gelmeye başladı. Baş tarafa bakalım. Aşağı yukarı 3-4 saat oldu. Bitmek üzere şu anda. Bittikten sonra ana arktan bahçemize gelen girişi kapatacağız. Sonra da tahliyelerini açıp yavaş yavaş tahliye olmasını sağlayacağız suyun. Bakın burası komple dolmuş durumda. Henüz buraya daha yeni girmiş. <clears throat> Buraya epeyce girmiş.
Şu baş taraf biraz yüksek olduğu için bu iki sıraya henüz girmemiş. Onu da su biriktikçe burası yükselecek, girecek buraya. Ama biz yardımcı olması için aralara da sıra aralarına arklar açıp suyun bu tarafa aralardan dolmasını sağlayacağız. Tabii baş tarafa da birikecektir bir miktar. Daha hızlı olacak. Evet, 3-4 saattir buradayız. Çok yorucu ama bir o kadar da eğlenceli. Gerçekten. Yani eğlenceli derken şöyle yani hani genel anlamda eğlenceden bahsetmiyoruz ama keyifli bir iş. Bir de <clears throat> bu kadar emeğin karşılığında şu çiçekleri görmek gerçekten daha büyük haz veriyor insana. Narlarımız çok güzel oldular. Daha da iyi olacaklar sulandıktan sonra. İnşallah muvaffak olacağız. Bakın gördüğünüz gibi su buralara kadar gelmiş. Burada henüz yok. Buraya da açtığımız arklar dolduktan sonra sıralara, o sıralara yeni arklar açıp şu arayla mesela şu öbür sırayla bu sıranın arasına bir ark açıp burada biriken suyun bu tarafa tahliyesini sağlayacağız. Daha hızlı bir şekilde sulamış olacağız. Bu 3 ve 4. sıra. Henüz buralarda su yok. İlerleyelim bakalım su kaçıncı sıradaymış. Evet arkadaşlar, su burada. Çünkü bakın diğer ark dolmuştu. Buraya baştan azar azar geldiği için ben şuraya bir buraya diğer sırayla buranın arasına bir de buraya yeni kanal açtım. Oraya dolan su buraya boşalıyor. Burası da hemen hemen dolmuş durumda. Oraya su dolduktan sonra buraya tahliye olacak. Buradan da yeni bir ark açıp şurası kuru mesela. Burada çok az su var. Burası tamamen kuru. Mesela burada hiç su yok. <clears throat> Ama yan tarafta olduğunda burayı açıp buraya dolduracağız. Evet, gördüğünüz gibi. Buralarda yavaş yavaş su gelmiş zaten baş taraftan ama araları açarsak daha hızlı gelecek. Hadi bakalım. Birazdan görüşürüz.